Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmanır Rahim'dir. Yeni bir sureye giriş yaptık. Şura suresi. Gördük ki Rabbimiz bizleri mesajsız bırakmadı. Bunu yeryüzünde görüyoruz. Bakıyoruz etrafa, Rabbimizin işaretlerini görüyoruz. Can veren O'dur. Can alan da O'dur. Nasıl ki insanlar bir makine üretiyorlar, ona enerji veriyorlar ya da elektrikle çalıştırıyorlar. Her neyse, fişini takıyorlar çalışıyor, fişini çekiyorlar çalışmıyor. Buradan bile bu canımızı verenin ve canımızı alacak olanın Allah olduğu aşikardır. Evet, Şura suresi incelemelerine böylece 6. ayetten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ. Onun yanı sıra evliya edinenler var ya diyor. Evliya, veli kelimesinin çoğuludur. Veli, Türkçe'de baktığımızda daha çok vekalet, vekil, veli buradan geliyor. <clears throat> Koruyucu, sahiplenici, gözetmen, denetleyici demektir. Onlar Allah yanı sıra evliyalar edindiler. Bir insan sahibinin Allah olduğunu biliyor ise onun mesajına göre yaşamaya çalışır. Çünkü der ki, ilahım Allah'tır. Onun emirlerine göre yaşamalıyım. Ancak Allah yanı sıra evliyalar edinenler o evliyaların eklemelerine, belirttiği şeylere de uymak zorundadır. Yani sen kendini Allah'ın rızasına göre adapte etmen gerekiyorken Senin gibi imtihanda olan, insan olan, kul olan, Allah'ın yarattığı şeylere de yaranmaya çalışman saygısızlık oluyor. Bu yüzden bu soru soruluyor. Ya da bu belirtiden bahsediliyor. Onlar Allah yanı sıra bir takım şeyleri koruyucular, sahipleniciler edindiler. Allahu hafizun aleyhim. Oysa Allah onları koruyandır. Her şekilde kontrol altında denetleyendir. Kendilerini ve evliya olarak edindikleri şeyleri. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ. Ve sen onlara kesinlikle vekil değilsin. Onlardan sorumlu değilsin. Onların koruyucusu değilsin. Onları Allah'a karşı savunacak olan da değilsin. Sen Rasulsün, habercisin ve nebisin, seçilmişsin. Evet, Muhammed Resul bir vekil değildir. Allah ile aramızda bir vekil değildir. Bu çok önemli bir husustur. Bakın bugün çeşitli tarikatlar çıkıyor. Evliya, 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 evliya. Muhammed Resul bizim evliyamız değil. Allah ile aramızda. Vekilimiz de değil. Velimiz de değil. Kimdir bu peki? Allah'tır. Bizim velimiz, koruyucumuz, sahiplenicimiz, gözetleyicimiz Allah'tır. Muhammed Resul Allah'ın mesajını bize ileten bir Resuldür ve insanlar arasından kutsanmış bir nebidir. Seçilmiştir. Mustafa'dır. Yani buradan durumu anlayın. Tabii ki dostluk manasında insanlık ilişkilerinde veli olabilir mesela. Ahmet benim velimdir, yani arkadaşımdır. O başka bir şey. Buradaki mana dini olaraktır. Dini olarak bir insanın velisi Allah'tır. Başka kimse değildir. Bizi koruyacak, kurtaracak olan Allah'tır. وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا. İşte biz böyle vahyettik sana Kur'an'ı. Kur'an nasıl vahyedildi?
ilham edildi. Şimdi Kur'an vahiy aşamaları bir önceki surelerde belirtildi. Bütün bu aşamalar Rabbimiz tarafından şu anda hatırlayamıyorum sureleri. Ala suresi olması lazım. Necim suresi var. Yani sureler var. Böyle Kur'an'ın nasıl indirildiğine dair. Ve diyor ki Allahu Teala Muhammed Cebrail'i gördü ve yanındaki şahitler de onları kaydetti. Biz sana Kur'an'ı gönderirken diyor hiçbir şeytan, hiçbir kelime aralarına karıştırılamaz. Meleği alada alınan kararlar aynı şekilde vahiy meleği tarafından insanlar arasından seçilmiş Muhammed Resul'e bildirilir. Ve yanındaki şahitler de onları yazar. Meleklerden, insanlardan. Şüphe altında olunacak bir durum yoktur. Allah'ın basir sıfatı itibariyle gözetim altındadır vahiyler. İşte biz sana böyle vahyettik Kur'an'ı. Arapça olarak. Kur'an belirtilen gibi ilimlerin toplandığı yerdir. Okunması gereken bir kitaptır. Arapçadır. لِتُنْذِرَ اُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا. Uyarasın diye şehirlerin merkezini, yani Mekke'yi ve çevresindekileri. Bulunduğun Mekke şehrinin Ummel Kura, şehirlerin anası. Bunu nasıl örneklendirebiliriz? Şu anda ben bulunduğum konum itibariyle Trabzon'dayım. Trabzon 17-18 tane şehirciye ayrılmış. Şehirlerin anası Ortahisar, Trabzon merkezde bulunan, yani böyle. Mekke'de o çevre şehirciklerinin anası Ummul Kura budur. Yani Mekke'yi ve çevresindeki şehirleri, şehircikleri uyarasın diye. Arapça okunan o halkın diliyle vahyettik sana. Onları uyar. Ve tunzira yevmel cem'i. Ve toplanma günü hakkında da onları uyarasın diye. La raybe fih. Onda bir kuşku yoktur. Ferikun fil cenneti ve ferikun fil sa'ir. Bir grup cennette, bahçelerde, bir grupta alevlerin içinde olacaktır. Burada yevmel cem'ati, Yevmel cem'e. Cuma günü. Bakın Cuma günü. Bugün Cuma dediğimizde Friday İngilizce olarak, Türkçe olarak başka bir isim konulmamıştır. Cuma günü denildi, öylece kaldı. Meselenin özü toplanmadır. Toplanma günü Türkçesi. İşte hesap günü de insanlar mezarlarından kalkıp toplanacaklar. O gün de Cuma günüdür. Evet. İşte bu insanları Arapça okunan Kur'an'la, çünkü şehir merkezi ve civarındakiler Arap idiler. Onların dilinde uyarasın. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَعَلَهُمْ اُمَّةً وَاحِدَةً. Allah isteseydi diyor elbette onları tek bir millet yapardı. Ümmet kelimesinin manası millettir. İnanç birliği çerçevesinde tek bir amaç üzere kümelenmiş, toplanmış millettir. وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءَ ف۪ي رَحْمَتِهِ. Ancak Allah istediğini rahmetine dahil eder. Burada tabii ki Allahu Teala'nın imtihan kuralı çerçevesinde insanın yönelmesiyle Allah'ın istediği buluşunca Allah'ın istediği rahmetine dahil oluyor. Eğer siz istemiyorsanız Allah'ın rahmetine dahil olmuyorsunuz. Bu meseleyi böyle anlayalım. Ve zalimune ma lehum min veliyyin ve la nasir. Ve o zalimler için var ya, o yanlış yapanlar için. Onlar için bir veli, koruyucu ve nasir, yardımcı da yoktur. İşte onlar Allah yanı sıra evliyalar edindiler. Zaten burada söyleniyor. Emittehadû min dûnihi evliyâ. Onlar Allah yanı sıra evliyalar mı, dostlar, koruyucular mı edindiler? Fallahu huvel veliyyu ve huve yuhyil mevta. Bilin ki Allah'tır, O'dur veli, koruyucu ve O hayat verir ölülere, mezardakilere. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve O her şeye kadirdir, gücü yetendir. Evet. Burada şimdi kısaca özetlersek, Rabbimizin ilahlığı konusunda ortağı yoktur. Bizi koruyan, gözeten, haberdar olan, yardımcı olacak olan da Allah'tır. İşte Allah yanı sıra insanlar aralarına evliyalar soktular. Bunlar çok yanlış işler yapıyorlar. Bir insan bir insanı nasıl dost edinebilir? Ondan ilim ve öğrenme konusunda faydalanması içindir. Yoksa dini manada Allah'ın yanına ekleyip de hesap günü bize yardımcı olacak niyetiyle onu dost edinirse bilsin ki büyük bir yanlışlık içindedir, şirk içindedir. Bundan Allah'a sığınırız. Muhammed Allah'ın Resulüdür ve Nebisidir. Muhammed Allah ile aramızda bir evliya, veli değildir. Bizim velimiz Allah'tır. Sadakallahu azim.